Arkadaşlar normalde kayıt almayacaktım ama son maçını sizlerle birlikte kayıt almak istiyorum. Hani otuz rank tara yapmak için. Sirenler çalıyor efendim diyorum. Umarım ki snipe değildir. Ki değilmiş. Evet, canlı yayında olduğum için korkuyorum snipe geliyor diye. Özellikle son maçları atıyorlar. Oha, tek attı adam bana. Hacker Z gitsin ya. Ben tutarım artık burayı. Kanka gel buraya. Seni counter'ınım ben bu arada. <laughs> Bak ya. Ahlaksız adam. Oy, iki attı adam mı? Yok, üç attı lan. Tareti açıldı. Ben onun taretini hemen hızlıca alacağım. Çok hızlı aldım. Vallahi çok hızlı aldım. Mermim olmadığını unuttum. Aksesuar basabilirdim. Ya başlarım savunmasına ya. Savunmak istemiyorum ben bunları ya. Mecbur savunacağım. Çok hasar vurdu şu. yüzde kırk altı. Abi son maç birazcık action'lı geçiyor gibi. <laughs> Çok da action'lı değil la. yüzde yirmi olduk. Güzel. Güzel abi. Umarım arkadaşlar bu videoyu beğenen herkese de bin kupa tara nasip olur ya. Ve bitirici vuruşu yapmaya gidiyorum. Derken ulti. Lan! yüzde dört. Vuramadık. Hadi abi. Maç düşündüğümden uzun sürdü. Adamlar güzel savunuyor demek ki. Gel buraya. Çok güzel ve let's go. Hadi bakayım bin kupa. Hayırlı olsun. otuz rank tara. yüz yetmiş kişiyle birlikte. Gayet güzel öptük abi. Umarım ki beğenmişsinizdir. Biz bir K yapmaya devam edeceğiz. Hadi bakayım. elli K geliyor bu arada. Kupaya bak.